Arkadaşlar bir gün buradan tırmanacağım ama zor olacak. Hadi bismillah. Arkadaşlar
Çocuğa dikkat et.
Gören de gören de Everest'e tırmanacak sanıyor ya.
dua edin tabii ki de şuradan çekeceğim arkadaş.
Kendini gerçekten.
Oğlum için bir Everest o.
Hadi bismillah.
Evet. Evet. Geliyor işte gel gelemiyor. <laughs> Gelemiyor. Çünkü başkası geldi.
Dur bir hazırlanıyorum.
İşte geliyor. Özel hareket. Sokak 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 destanlar yazar. İşte geliyor. Bir, iki. Hazırız hadi şimdi. Oo, aa! Everest'e çıkan ilk Türk.
Durun arkadaşlar tekrardan yukarı yukarı çıkartacağım.
Olmadı ya. Yeniden denesin bakayım. Ah sonuçta ay düşüyordum ya. Aa, şurada da çok ilginç. Gördün mü bak?
Gördüm gördüm.
Biz şu şuna çıkmaya uğraşırken millet tepede geziyor.
Allah! Kart! Göklerde kartal gibi.
Bin yaptı gördüm. Evet, yenilen güreşçi güreşe doymazmış. Bir
Anne çekmeye devam et.
bir maceramızın daha çıkamadan sonuna geldik. <laughs> Üzüldüğüm tek nokta kıyafetlerimiz artık giyilmeyecek durumda sanırım. Evet, dizlerine bak. Yenilen güreşçi, güreşe doymayan. Evet, bu sefer olacak. Kazandın, kazandın, bayrağını dik. Bayrağı dik. Aşağı doğru in bakayım. Ben buradayım.
Çok iyi.
Evet, Everest'in tepesinde de böyle dans edecek oğlum. Evet, kesinlikle harika. İşte buydu ya, Everest'e çıkan ilk Türk, Türk bayrağıyla birlikte hemen bir Türk bayrağı zoomluyoruz. Kesinlikle. İn bakayım aşağı şuradan.
Evet stop. Bay bay.
Koşarak da inebilirdik aslında.
Arkadaşlar e- eğer bu videoya 50 bin like yaparsanız
Kesinlikle yaparlar.
yaparsanız film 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 iz- Denze ekibinin filmini izleyeceğiz.
Oo, izleyelim bakalım.
Denze ekibinin ama bak.
Hadi bay bay.